Yani bunu hep birlikte göreceğiz. Hani bizim buradaki beklentimiz açık. Yani Türkiye'nin hali hazırda bir net sıfır hedefi var ve bu net sıfır hedefimizde kararlıysak eğer mutlaka Türkiye'nin sera gazı emisyonlarını bir azaltım trendine sokması gerekiyor. Ki aslında emisyonların mevcut seviyesine baktığımız zaman da hali hazırda bir çıkış trendinde değiliz. Yani bir platoya girmiş görünüyor emisyonlar 2015'ten bu yana. Dolayısıyla bu noktada özellikle enerjide konuştuğumuz gibi atacağımız kararlı adımlarla Türkiye'nin 2030 itibariyle çok ciddi bir azaltım sağlaması mümkün. Biz daha önce %30, daha önce de açıkladığımız gibi %35 oranında bir mutlak azaltım hedeflenmesi gerektiğini düşünüyoruz ve Türkiye'de de kömürden çıkış başta olmak üzere atılacak adımlarla işte enerji üretimi, ulaştırma, sanayi gibi alanlarda atılacak adımlarla bu mümkün.